Koru beni. Bebek olacak. Kızın çok aşık oldu. Süleyman İ Sultan. Beni çok seviyor. Büyük savaşa gitti. Ona bir şey olmasın. Benim için doğacak şehzade için döndü. Büyü benim oğlum, büyü. Hürrem, ya kızın olursa ne yapacaksın? Bak üzülme sonra. Erkek olacak benim çocuk. Biliyorum ben. Benim oğlum babası gibi sultan olacak. Kral olacak. Annesi için her şey yapacak. Kızlar, dolanmayın boş boş. Hadi inin aşağıya. Terzi Hatun bekliyor. Geliyorum şimdi. Hürem Hatun. Hürem Hatun. Hürem Hatun gel benimle. Nereye gideceğiz? Gel, işimiz var. Ben gebeyim. İş yapmam. Hürrem Hatun, gel diyorsam gel. Senin hayrına, hadi. Bak, senin hayrına dedim. Söz ver. Kötü şey yok. Yok, yok. Sevineceksin. Hadi gel. Hadi. Hmm, Bursa ipekli'si bu. Ben bundan istiyorum. Bu renk sana yakışmadı. Bana yakışır. Vermem. Ben beğendim bunu. Yavaş, başımı şişirdiniz. Sırayla hepinize bakacağız. Oo, Hürrem Hatun maşallah, karnın büyümüş. Ne giyersen uymaz şimdi. Hürrem Hatun, kumaşlarını seç de hemen yeni esvaplar dikilsin. Beğenmedim. Bunları giymem. Nigar Kafa. Benim sandıkta hünkârımın hediye kumaşları var. Bu kumaşları ben En güzel ipekler. Sultanlara layık. Like. Kaldırın şunu. Hünkârıma layık olmayan çirkinlikleri kaldırın yolumun üstünden. Hünkârımın haremdeki çirkinler gidecek. Sadece güzellikler kalacak. saray senin gibi cariyelerle dolu. Çok yakışırsın oraya. Şehzade Doğru nasıl gider bu saraydan? Oğlan doğuracağını nereden biliyorsun? Biliyorum. Erkek olacak. Sonra yeni erkek olacak. Sonra yine erkek olacak. Yine erkek olacak. İşte bu kumaşlar bak. Çok güzel. Çok asil. Ben bunlar ay like. Dilini tutmazsan son hayır değil Hürrem Hatun. Devran Sultan'a neler dedin? Yüzü böyle dalgalandı. Yüzüne bir şaplak patlatacak diye çok korktum vallahi. Korkma. Bir şey yapamaz bana. Sultan Süleyman var. Şehzadem var. Oğlum geliyor. Ya bir şey olursa? Ya kız olursa? Dünyanın binbir türlü hali var. Bizim aklımızın ermeyeceği. Allah'tan hayırlısını iste. Yakıştı mı? Hı? Ben kötü çalıyor. Olmuyor demekle kaçamaz. Olacak. Savaş çıktı. Geliyorlar. Kızlar sakin olun. Hünkârımızın şerefine top atıyorlar. Belgrad'ı almış, savaş kazanmışız. Deniyor. Hünkârım, sultanım geliyor. Şehzadem, oğlum, hünkârımız geldi. Bizi bugün görecek inşallah. Ya gelmese, ya bizi yanına çağırmasa, Mustafa ve onun annesi görüp bizi unutursa... Yok yok. Yapmaz. Değil mi oğlum? Sen varsın. Ben varım. Biz de haneden aile olacağız. Vurma, tekme. 센 벨이 도요도 쟤네 모아바아빠 İçeriye kapat kapıyı. Şöyle uzaktan baksana. O güzel yürüyüşünü görsen. Yüzünü görmedim ki daha. Senden önce ailesini görüp hasret gideriyordur hünkârımız. Valide Sultan, Hatice Sultan. O kadını da görmüştü ha? E görmüştür elbet. Haseki Sultan değil mi o? O da ailesinden. Ben neyim? Ben kadını değil miyim Sultan Süleyman'ın? Sen ilk önce şehzadeyi doğur. O zaman aileden sayılırsın. Doğuracağım. Göreceksin. Güçlü erkek doğuracağım. Yavaş yavaş hatun dediğin narin yürür. Hürrem zıplama yüklüsün. Dur çocuk düşecek. Bu hatun iflah olmaz vallahi olmaz. silly Yokluğumda Türkçen tekamül etmiş. Aferin. Mektubu beğendin mi? Sen mi kalem aldın o mektubu? Doğru söyle. Yazın o kadar iyi mi senin? Hı? Söz benim. Yazın iyi gar kafanın. Ama çalışıyorum güzel yazın. Hı hı. Ver kart. Hemen yazayım. Ver. İnanmıyorsun bana. <laughs> ya yazın mı bozma? Ne yazmışsın bakayım? Sultan benim aşkım bak sen. Neler yazarmış benim hürremim. Hünkârım tatlılar geldi. Gelsin. <laughs> Tatlılarım gelmiş. Ben ölüyorum tatlı için hünkârım. Yavaş ye. Tamam hepsi senin ama yavaş. <laughs> çocuk gibisin çocuk. Ben değil oğlun istiyor tatlı. Hürem, Hürrem neyin var? Aa! Hürrem ne oldu? Oh, çok acıyor. Ağlan bebekçiler! Aa! Hürrem. Hünkârım emredin. Hekim başını çağırın. Hürrem. Hürrem bana bak. Ne duruyorsunuz çabuk? İbrahim! Hürrem aç gözünü. Hürrem kendine gel. Hürrem. Nefes al Hürrem. Hürrem nefes al. Hürrem kendine gel Hürrem. Nefes almıyor. Hürrem. Hürrem kendine gel. Tatlı yiyordu birden gözleri kaydı düştü bayıldı. getirin. Zehirlenmiş gibi. Ne yapacaksan yap, ölüyor. Hünkârım, başını kaldırıp şunu koklatacağım. Kusarsa kurtarırız. ateşi var hünkârım. Sirkeli bezlerle saracağım. İnşallah karnındaki sabi zarar görmez. Anne. De... İyileşeceksin Hürrem. Benim için iyileşeceksin. Hünkârım. Geçmiş olsun. Neredesin Pargalı? Ölsem haberin olmayacak. Siz istirahate çekilince ben de hava almak için yürüyüşe çıkmıştım. Nasıl durumu? İyi değil. Kellesini istiyorum. Hünkârım kim cüret edebilir ki bunu? Yediğinden olmasın. Gördüm İbrahim. Gözlerimle gördüm içinden çıkanı. Şimdi ateşler içerisinde yanıyor o zehir atmak için. Beni ve onu öldürmeye kalkanı... bu. <laughs> Tepsiyi burada tutuyorum. Ha, i̇şte o tatlı tabağı. İyi olacaksın, oğlum da iyi olacak. Valdem, aldım cevabını. Bak İbrahim ne dedi? Tabakta zehir varmış. Senin dediğin gibi süt kesilmiş, tatlı ekşimiş değil mesele. Mesele benim sarayımda zehir benim soframa kadar girmiş. Çok şükür Rabbim aslanımı korumuş. Hürrem'in, sultanımın karındaki şehzademin canına kastedildi. Her kimse canını istiyorum o hainin Umut da oğlum. <laughs> oğlum yaşıyor. Çok yedin yeter. Ben değil. Oğlan istiyor bal kaymak. Tamam sen iyileştin artık. Bak ağzın durmuyor. Böyle yemeye devam edersen bu kapılardan zor geçersin. Tombul oldum diye sevme beni. Küstüm. Ben senin her haline meftunum. Gel böyle ben seni ballara, kaymaklara katar yerim. Yürürüm. Oh. <laughs> <laughs> Dün gece zehirlediler beni. Ya ölseydim? Şimdi kara toprağın altına koymuştu beni. Korkma sen hep benim yanımda olacaksın. İbrahim sabaha kadar uğraştı kim yaptı diye. İhmali olanlar cezasını çekti. İbrahim çekecek mi ceza? O senin hayatını, benim hayatımı neden kormadı? Neredeydi? Sen düşünme böyle şeyleri. İbrahim bilir ne yapacağını. Kaç kere beni ölümden kurtardı biliyor musun? Kızdın bana gidiyorsun. Kızmadım İbrahim'e bakacağım. Beni yalnız bırakıp git. Sen yok. Ben ölürsem. Altı yaşındaki Mustafa bile senden makul. İyisin maşallah. Etrafında bu kadar sana bakacak insan var. Sen hala beni yalnız bırakma diyorsun. Senin ruhun çocuk ruhun. Ben mi iş mi? Şimdi iş vakti. Akşam senin vakti. Elçiler geldi, bekliyorlar hünkârım. Hazırım pargalı. Geçmiş olsun. Ben ikimi zehirledi biliyorsun. O mesele kapandı. ha? Sen kapattın. Sen de bu işin içindesin. Ağzınızdan çıkana dikkat edin. Olur a. Emredin susalım. Neredeydin dün gece? Bu sofraya zehirli tatlı geldi. Sen neredeydin? Göremedim. Sizi daha önce de uyardım. Benim de böyle konuşmaktan size men ederim yoksa yoksa ne Mahidefren Sultan da beraber beni tekrar evet. ölmeye mi kalkarsın?